Evet, yeniden geldim. Video çekmeyi planladım. Az önce aklıma geldi hatta. Sonra oyunun sesini kıstım çünkü diğerine çok fazla çıkmış ve benim sesim asla duyulmuyor. Çok az duyuluyor. Bu sefer sesi full kıstım. Biraz hoplayacağız, zıplayacağız. İkinci video olsun bu da. Bir farkımız olsun. Aynı gün içerisinde iki tane video yapmış olalım. Neyse. Şimdi ben parkur oynuyorum. Bu oyunu bilmiyorsanız ben Titan Tower oynuyorum şu an. Titan Tower çarpı 22 parkur diye geçiyor. İsmi dursun bakalım. Şimdi niye hala nasıl söylesem? Neyse. <laughs> Boş ver, söylemekten vazgeçtim. Evet, ölüyorum. Neyse. Şimdi free run yapacağız. Ama yapamıyoruz. Çünkü sürekli düşüyorum. Ya bunu ben yapabiliyorum. Boşu boşuna gidip oraya şey yapmaya çalışıyorum. Aa, yapamadım ha. Böyle bir şey olamaz. Aa. Oyun bana girdi. Şimdi yapıyorum. 3, 2, aa. Bir şey oldu da. Bu oyun bozuk ya. Yok yok, bu oyun bozuk ya. Böyle bir şey olamaz ya. Heh. Şöyle şöyle. Aha, birisi. Oo, tipe bak. Güzel bir şeyiz. Tipe bak be, korktum ha. Korktum. Şunu aşağı atabilir miyim ki? Ben yapıyorum öyle. Bak şöyle götüreceğim şimdi onu. Bak burada ben böyle bir taktik keşfetmiştim. Aha bakın, götürüyorum şimdi onu. Aşağı atacağım. Aha. Şimdi onu aşağı atacağım. Hadi. Görüşmek üzere. <laughs> Evet. Şimdi sadece gezeceğim. İnşallah sesim iyi geliyordur ya. Öncekinde çok böyle sanki arkada böyle şey matkap çalışıyormuş gibi çıkmış ses. Bu oyunla ilgili öğretici videolar da çekeceğim. Çünkü şunu yapamayanlar var mesela. Bunu değil. Bunu da değil. Şunu bakın. Bu duvara şimdi nasıl çıkacağım? Böyle çıkamıyorsun. Benim glow'um yüksek olduğu için benim bu kadar zıplatıyor. Ama siz normalde şu glow'la baş... Ay.
Yani bilgisayarı koyabilirim. Evet, tamam. Şimdi ben buraya mesela çıkabiliyorum. Tamam mı? Siz bu kadar da çıkamıyorsunuz. Siz şunu da çünkü yapıyorsunuz. 140 Glove Power olanla. Gördüğünüz gibi az zıplatıyor. Ve bu hareketi de yapamıyorsunuz. Ben mesela çok sonradan bunu yapabilmiştim. Ben şunu kullanıyorum. Master Glove kullanıyorum. Çünkü 260 Glove rankı var. Bunları 220, 220 falan. Şimdi nasıl yapacaksınız? Göstereyim. Şimdi ilk önce bir saniye bakayım dakikaya. Evet. İlk önce WASD'yi elinize koyuyorsunuz. Bir de Space'e. Yaklaşıyorsunuz. Karakterinizin içine giriyorsunuz. Ay, ikisini aynı anda yapacaksınız. İki kere jump bastıktan sonra şöyle nasıl yapıyorsunuz? Şöyle yaptıktan sonra iki kere. İki kere bastıktan sonra şu hareketi yapıyorsunuz. Sağa veya sola. Ben sola yapamıyorum, sağa yapamıyorum. Bak nasıl biliyor musun? Gördüğünüz gibi. Nasıl göreceğim diyeceksin. Aha. Bunu da böyle de yapabilirsin. İstediğin şekilde yap. Mesela şöyle de yapıyorlar. Nasıl yapıyorduk onu ya? İlk önce şöyle mesela. Bir de öyle atıyorlar. 3 kere atmış gibi oluyor. Neyse, bunu daha sonra detaylı bir şekilde çekeceğim. Burada hatta tuşlarını da görebileceksiniz. Öyle bir program bulacağım ben. Biraz da hastayım. Valla ağzım burnum birbirine kaydı. 5 dakikayı doldurmuşuz. Yüklenmesi biraz geç oluyor. <laughs> O zaman ikinci videonun da sonuna gelelim. Yarın bir video daha atarım büyük ihtimal. 3 video olur. Artık yukarıda gözükür şeylerimiz. Şöyle son dansımızı da yapalım. Bu arada bunu siz deneyebilirsiniz. Herkes de çalışıyor. Görüşürüz.